Kaçalım Nesli. Başka bir şehre gidelim. Hatta başka bir ülkeye yerleşelim. Bak yemekleri sen yaparsın. Ben de gider alnımın teriyle para kazanırım. Kaçarın yok, buna mecbursun. Sen borçlusun bana. Kalk gidiyoruz.
Kerem sen deli misin?
Yo.
Adamlar seni içeri attıracak diyorum. Suçsuz yere hapis yatacaksın. Farkında mısın?
Farkındayım. Ama ben bunu buraya gelmeden önce de farkındaydım Nesli. Ya bir şey olmayacak. Ne sana ne de bana hiçbir şey olmayacak. Ben halamla da konuştum. Zafer Hoca'ya da Fırat abiye de hissettirmeden bunu çözmenin bir yolunu bulacağız.
Nasıl?
Vallahi ben de bilmiyorum nasıl. <laughs> Ama bir şekilde bulacağız yani.
Ya neden sırıtıyorsun? Kerem hoşuna mı gidiyor? Gerçekten durum ciddi.
Evet. Hem de çok hoşuma gidiyor. Bak. Beni önemsiyorsun. Benim için telaşlanıyorsun. Gidip arkadaşınla benim için konuşuyorsun. Bir de bana burada bu saatte durumu açıklıyorsun. Şimdi bu benim nasıl hoşuma gitmesin Nesli? Sen beni bıraksan var ya, ben bayılacağım şuraya şimdi. O silah var ya o silah. Benim elime var bin kere verseler ben o silahı bin kere elime alırdım.
Hı. Öyle mi?
Şöyle ya. Gül biraz ya. İpin ucunda olan benim ya. Sen benden daha çok endişeleniyorsun.
Başta senden nefret etmiştim. Ama eğer sana bir şey olursa kendimi asla affetmem.